Selam millet. Ben Berk. Evet gençler, gördüğünüz gibi ikinci bölümde şu patates hala büyümedi. Bugün şu etraf yapacağız. Şu chestleri ne oldu lan? Allah Allah, çubuk düştü ama ağaç falan kırmadım. Neyse. Dediğim gibi şu chestleri falan düzeltecek. Bak orada şeyde bak inekçikler. Aman koyayım, tohum falan düşüyor. Bunlardan kırık değil nasıl düşüyor bu? Neyse. Bu ineğin de şey yapayım en iyisi ya, makasını falan yapayım. Yani makası yapayım, normal inek yapayım ya da öyle kalsın, fark etmez. Chest sen bir dakika. Anneni avradını.
Ağabey Taksim'e yol var mı?
Kral sen nereden geldin ya?
Ben gelirim ağabey.
Allah Allah.
Ağabey Taksim'e yol var mı buradan?
Ha?
Ben Taksim'e gideceğim.
Bak Taksim'e nereden gidiyorsun biliyor musun?
Nereden gidiyorum abi?
Buradan dur dur bak, buradan 36 S'e biniyorsun, gidiyorsun 5-6 durak sonra iniyorsun oradan havalimanına gidiyorsun.
Yolları karıştırdım ya. Hı.
Oradan biniyorsun Çin havalimanı uçağına Çin'e.
Abi ben bir rokete bindim ta buralara geldim. Buralar nereye?
Allah Allah. Bak sen gel bakayım şöyle bir gel gel. Gir şöyle. İçeri gir. Ha sen burada kal, tamam mı? Bunları sahip çık. <laughs> Her neyse arkadaşlar, yanında Mehmet var. Mehmet kardeşim buraya gel. Mehmet atla atla.
Geliyorum gel.
Gel gel gel.
Bu Flash TV için bizi kutlamalılar.
<laughs> Umarım. Şurada bir şey var. Blok var. Bunu kırıyorsun. Etrafı genişletiyorsun. Neyse.
Ben de alayım.
Biliyorsun zaten.
Kanka kazman baltam bir şey var mı?
Kazma balta kanka. Oradan vallahi al yap.
Arkadaşlar hoş buldum bu arada seriyi.
<laughs> Hoş geldin kardeşim. Kanka dur, taş var mı? Gençler yeni konuk geldi. Hoppala. <laughs> Dur dur.
Hı.
Pardon pardon kardeşim, bana öyle hareket yapma.
Kardeş çünkü bu seri arkadaşsız olmaz.
Ha.
Ayıp.
Yani ya.
Ayıp sana Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya.
İzleyin var ya. Gülmemek elde değil. Gülmeyen bordo bereli. Berk yüzünü gülmemiş bordo bereli.
Gözüküyor mu Mehmet? Şunlar sana gözüküyor mu?
Neler kanka?
Meşe fidanı falan, bunların hiçbiri bende gözükmüyor.
<clears throat> Bilmiyorum ki valla.
Ne oluyor ya? E'ye basıyorum, eşyalar gözükmüyor. Şunu alsana bir. Çit falan sana gözüküyor mu? E'ye bas.
Gözüküyor.
Hayır hayır, yani üst slotunu al. Üst slotunu al. Hani üst yerleri al.
Yo gözüküyor.
Bende niye gözükmüyor ya? Neyse.
Ben bunları atamıyorum.
Sana görev veriyorum. Ağacı kır Mehmet. Hadi. Ağacı kır. Köpek gibi kır.
Kardeş şimdi buraya gel. Buraya gel.
Efendim. Heh.
Kamu spot yazıyorsun alt tarafa ve Biskolata şarkısı
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you.
Be kaslara bak reis. Gezdim evet GNG. Bu arada gençler bu GNG'nin açılışı gang demek. Kardeşim bak 340 blok kırıldı. Sen hala 5 blok kırdın. Ne avro korktum lan. Ulan bir tane kırdım inek çıktı. <laughs>
<clears throat> Vallahi.
Yalnız şu şey hala büyümedi. Anlamadım. Neyse şöyle geç. Oğlum gel lan şöyle saman su çıksa ya da lav çıksa çok iyi olacak da. Neyse sıkıntı yok. Kanka odunları basamak yap, etrafı genişlet.
Tam tam öyle yap.
Şöyle sokalım.
<clears throat>
Şunu. Ha, hoppala. İlerle lan. İlerle. Tamam. Şimdi üstümüzü boşaltalım.
Abi vallahi bu Skyblock'tan daha iyi bence. <chuckles> Daha iyi.
Değil mi?
Hı hı.
Şimdi kanka bloklar en üstte. Pardon odunlar en üstte. Taşlar bir alta. Abicim ne olduğunu göremiyorum ki meşe çit.
Ben bayağı bir büyüteyim mi?
Çubuk. Çubuk. Tahta kazma. Meşe fidanı.
Ne tarafa doğru büyüteyim?
Kanka büyüt kafana göre. Yemekler en altı kanka, haberin olsun. Çubuk.
Tamam.
Aga ben de gözükmüyor. Gençler ben bir olmadı video duraklatayım. Normal gireyim oyuna. Ha öyle yapalım mı? Ama replay nasıl çıkacağız işte o sıkıntısı var.
Hı?
Baksana kanka ben elma gözükmüyor bende elma.
Anlamadım. Şey yap istersen gözleri kapa.
Allah.
<chuckles>
<laughs> Aynen faydandeyiz kanka. Karpuz yok mu lan acıktım. Var. Neyse. Gençler olmadı ben bir video duraklatayım. Tamam mı?
Bence de öyle yapalım.
Değil mi? Çünkü gözükmüyor. <sighs> Oldu. Tamamdır gençler oldu. Ya tekstür peki şey yapıp bir daha yaptım, Mehmet söyledi. Tekstür peki değiştirdim bir daha açtım. Oldu ya. Kanka o zaman biz ne yapalım? Ben şey yapayım. Bak yine adını unuttum ya. Hani şu üst çekim yapıyordum ya bana. Hani Mehmet. Onun adı neydi lan? Play. Ay oğlum bak ikide bir unutuyorum. Uyuz oldum ben. Neyse. Şunlar şurada. Fidan. Ocakta iki tane demirimiz var. Güzel. Şunları şöyle. İki tane demirimiz. Tamam 5 tane daha hemen şey alırız. Şöyle kırmaya başlayalım gençler.
Geldim.
Nereye gittin lan? Aa sandık nerede?
Kanka kedi sorma ya onunla uğraş.
Ne?
Kedi düştü de.
Nereye düştü?
Balkondan aşağı düştü.
Ciddi olamazsın sen ya.
Evet vallahi biz de bayağı şoka girdik.
Kardeşim nasıl bir kedi olmuş?
Kan kediler atlıyor ya. Atlayayım derken tam ayıptır söylemesi balkonda kavun yiyorduk. Annem aşağı kedi düştü dedi, inanmadık. Bir baktık kedi buldum geldim. Bizim kedi aşağıda.
Ha.
Koştum ben direkt.
Neyse. Kanka ben şey diyeceğim Mehmet. Şimdi ben şu etrafı genişletelim. Ben olmadı yeni şey dış çekime geçeyim. Ne deniyordu onun adına ya? Sen biliyor musun?
Hı?
Hani dış çekimin adına ne deniyordu?
Onu bilmiyorum.
Ya dış çekim diyelim biz, boşver. Biz olmadı gençler şöyle bir şey yapalım. Biz etrafa bir bakalım, Mehmet etrafı falan geliştirsin. Ben de şunu kırayım. O sırada siz de bizi izleyin. <laughs> Tamamdır gençler. Allah'ım. Ne oldu lan bir an durak dedi. Ben bir dış çekime gidip geliyorum arkadaşlar. Gidip geliyorum. Selam millet. Yine ben. Size bir şey söyleyeceğim. Öncelikle en son hatta fark ettiyseniz yani kapanış şeye yapmadım. Kapanış yapmadım. Direkt pat diye kapanıyor. Ben bunu önleyeceğim. Neden? Bir aksaklık oldu. Büyük ihtimalle bizim Mehmet'in cenabetliğine geldi. Videonun son 5-7-8 dakikası, 7-8 dakikası belki şu kadardı, belki şu kadar yani. Örneğin şu kadarlık bir kısım vardı. Ben bu kısmı çekmeyi unutmuşum. Yaptıklarımızı söylüyorum o 5 dakika içerisinde. Ben çok yarım hani böyle yarı bir chest odası yaptım. Mehmet de böyle 4-5 tane fidan dikti. Tam bak şu mouse'u gösteriyorum. Tam bu kısmı şöyle bir küçük birkaç tane toprak koydum. 20-10 tane falan toprak koyduk. 4-5 tane şey yaptım evet. Fidanı, Ladin fidanını ve şodun fidanını ekti. Bunları yaptık. Neyse. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki video kadar kendinize bakmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bye bye.